Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Köy T V'de bugün çok inanılmaz şeyler oldu. Bugün haber yerimize gideceğiz. Bugün köye bir meteor düştü. Onu hemen gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi geldik. Ee, görmüş olduğunuz gibi köyümüze bugün bir meteor düştü. Köylü halkı sandalyelerini nedense çekip ona hipnoz olarak bakmaya başladılar. Şu an haber muhabirimiz geldi. Beyefendi niye buradasınız? Ana alamıyoruz la kendimizi. Bilmiyoruz. Ana hala bilmiyoruz. Ana ben de bilmiyorum. Niye buradayız anlamadım. Ee, bunu agara, he, hele bunun bir nedeni yok. Aca, acaba bunun bir nedeni ne? Ee, köylü halkı bunu araştırıyor. Acaba kim bulacak bu neden bu meteor düştü? Az sonra. Arkadaşlar duydunuz mu haberi? Arkadaşlar gör, arkadaşlar haberi duydunuz mu? Arkadaşlar haber haberde e, Köy T V'de bir Köy T V'de bir tane e, meteor düşmüş bugün köye. Hemen ona bakmaya gidiyorum. Bakalım neden düşmüş şu. Arkadaşlar bu arada e, e, bir şey yapamadığımız için e, haber bir Köy T V yeri yapamadığımız için, maddi durumumuz kötü olduğu için buradan çekiyoruz. Onu söyleyeyim size ilk baştan. Hemen gidelim arkadaşlar, şu yere gidelim. Aa orada, çabuk git git git, koş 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 koş. Atla şuradan. Şuradan da atla. Ve ana köylüler ne oldu ya? Ana biz de bilmiyoruz. Burada sandalye çektik bakıyoruz. Dayanamıyoruz la. Hem bu gizemi çözmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen evden ne arkadaşlar hemen netherite zırhlarımı giymem lazım. Bu gizemi bulmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hemen hemen. Arkadaşlar giydim netherite zırhımı. Arkadaşlar bu uzaydan geldiği için uzaya gitmemiz lazım. Onun için bir roket yapmam lazım. Bugün o roketi yapmam hemen lazım. Arkadaşlar hemen şuradan malzemeleri alalım. Hemen şuradan malzemeyi alalım. Ondan sonra hemen kırmızı kırmızı bir şey. Heh, kırmızı tuğla. Arkadaşlar hemen başlayalım şöyle yapmaya. Arkadaşlar bu biraz uzun sürer. O yüzden hemen ara veriyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uzay şeyini bitirebildim. Zar zor olsa da bitirebildim. Bu arada görmüş olduğunuz gibi şeylerimi de değiştirdim. Gitmemiz gerek hemen uzaya. Arkadaşlar hemen çalıştırmam lazım. O çalıştırma makinesi de hemen yapayım isterseniz.
Hemen şuradan alalım şunu da. Hemen şuradan kırmızı şeyimizi alalım. Şuradan hemen kızıl düğmeyi alalım. Arkadaşlar hemen arkadaşlar hemen gitmemiz lazım uzaya ki bunu çözebileyim. Arkadaşlar bu arada şurada bir yanlışlık yapmışım. Heh, tamam oldu. Zar zor biraz kötü olsa da e, hemen gitmemiz lazım uzaya. Bir şey yapmam lazım hemen. Kalkış için son on saniye. dokuz, sekiz, yedi arkadaşlar kalkıyoruz. altı, beş arkadaşlar gidiyoruz. dört, üç, iki, bir kalkış başladı. Allah! Geldik uzaya herhalde. Ana gelmişiz de uzaya. Aha, aha şeyler var. Aha uzaylılar var. Yakalayın. Yakalayın şunu. Patrona gö- götüreceğiz. Yakalayın. Yakalayın. Hayır. Olamaz. Yakalayın şunları. Yakala. Yakalayın. Yakalayın şunları. Yakalayın şunları. Sen de kimsin böyle? Demek uzaylı kral sensin ha? Evet benim. O meteoru da ben gönderdim. Şimdi ne yapacaksın? He? Aa! Anne iki, ta, iki tane vurdum canı gitti la. Neyse acıdım. Arkadaşlar iyi, iyi ki şu netherite zırhı giymemişim çünkü uzayda nefes alamazdım. Şimdi uçi, tekrar dönüyorum e, şeye, dünyaya. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Hüa! Hüa! Heh, geldik. Dünyaya tekrar geldik. Canım dünyam benim. Canım dünyam. Aa, buraya da bir meteor düşmüş. Hem de kocaman. Neyse adam yine de yine de yendik o zombi kralı. Neyse arkadaşlar zaten bunu da şu şeyi de burada görmüş olduğunuz gibi. Hadi evimi arkadaşlar, dünyamı çok özlemişim, öpeceğim ya. Muah, muah, muah. Ana adam delirmiş ki la, kaç. Mahmut ana hadi kaçalım la. Ana ya keşke öpmeseydim ama evimi özledim ya. Çok güzel. Ya evimi özledim. Biraz köy T V'yi açacağım ya. Dur şu kumanda neredeydi? Şu kumanda neredeydi?
Abicim şu kumandayı bulmam lazım. Hemen hemen hemen. Heh, kumanda buradaymış. Heh, kumandayla hemen açalım. Bum. Acı. Hadi aç, hadi açıldı. Evet sayın seyirciler, ana hela ana bu bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi son dakika bir haberimiz var. Ee, artık meteor düşmüyor. Bu arada bir tane zombi e, zombi uzaylı kral adlı birisi yenildi. O meteor günde gö- gönderiyormuş ama gizli kahramanımızı bulamadık. Ee, hemen yetkililere soralım. Ana, niye buradayım la ben? Ana niye la buradayım? Ana burada niye varım ya? Aa, hipnozun etkisi geçmiş olmalı. Ana, hipnozun etkisi kaçmış olmalı. Hadi evimiz, evlerimize geri dönelim oğlum. Hadi. Ha, hadi kaybolalım lan. Hadi. A, a, görmüş olduğunuz gibi evlerine gittiler uslu uslu. Ee, ve hikaye ve şeyimizi burada bitirdik. Ama hala gizli kahramanımız bulunamadı. Gizli kahramanları benim ama bilmiyorlar arkadaşlar. Bugün e, uzaya gittik ve, ve uzaylıları parçaladık. Bugün, bugün bunu yaptık. Umarım sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.